Merhaba. Edirne'ye gelip ciğer yememek olmaz. Herkesin gittiği ciğerciye gitmiyoruz. Daha başka şeyler de var diye. Burada ızgara da var. Herkes burayı da övüyor. Aydın ciğercisi. Şimdi bir buçuk ciğer söyleyeceğim. Bakacağız. Sağ olasın. Ne var bunun içinde?
Efendim o kapya biberden yapılan, kırmızı biberden yapılıyor.
Hı-hı.
Makineden çekiliyor.
Öğütülüyor mu?
Evet, öğütülerek çekiliyor.
Bu kapya biber dediğin nasıl bir şey?
E, normal yeşil biberin kırmızı hali.
Ha, anladım. Bu, bu neyin peki şeyi?
Kırmızı hali.
Bu
Yeşil biberdir efendim. Yerli karaağaç biberidir.
kızartılmış. Bu normal bildiğimiz yeşil biber değil mi?
Sivri biber. Bol yağda kızartıyoruz efendim.
A- acı mı?
Biraz acılı.
Tamam. Tamam, sağ olasın. Bunlar fiyata dahil aslında. Hepsi ikram. Cacığı farklı getiriyorlar. Normal yoğurt gibi düşünün. Üstünde e, çok ince küp küp kesilmiş şekilde salatalık var. Ne kadar kalıyor içinde? Bir dakika. Sabah mı kesiyorsunuz ciğeri özellikle? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Şimdilik yok, teşekkür ederim. Hmm. İçeride bir dakika kaldığı için, ince de olduğu için güzel pişmiş, çok yumuşak. Normalde daha kıtır kıtır olmasını bekliyorsunuz ama değil. Normal bildiğin Arnavut ciğeri değil tabii. Yaprak ciğer, yani hani özelliği daha ince olması ya. Bana şey gibi böyle cips gibi bundan yiyebilecekmiş gibi geliyor. Ama son noktasında sakatat, ağır. Alıp böyle ağzına yüzüne süresin gelmiyor. Bir, bir prosciutto yerken ya da işte iyi bir pastırma yerken olduğu gibi. Cacık ciğerle beraber nasıl gidiyor diye düşünecek olursanız bilmiyorum. Zevke göre değişir ama sadece cacıkla yiyebilirsiniz bunu. Bir buçuk söyledim ben. O kadar fazla geldi ki, o kadar fazla geldi ki yemenin imkanı yok. Bir buçuk bana çok. Ben yerim yani.